Hı. Hı hı.
Bu nasıl satış yapacağız?
İlaç içiyorum bir yandan. Firma var mı?
Vergi vergi kimlik numarası mı?
Hı hı.
<laughs> Vergi kimlik numarası.
Tamam.
Ve Dako ve şey.
Yarın yaparız. Müsait olduğunda söyle yapalım.
Suat abi V K N'ni söyle bana. Mutabakat yapacağım seninle.
Tamam Dako.
Duydun mu Suat abi?
Ne olsa?
V K N'ni söyle bana, mutabakat yapacağım.
Neyi söyleyeyim?
V K N'ni.
Ne o ne oğlum?
<laughs> Ne diyor ya?
Ne o?
Demin ne diyordun sen?
Ne dedim?
V K N demedin mi?
V K N ne oğlum?
V K N dedin.
Oğlum boş
Vergi kimlik numarası dedim.
Tamam.
Ya Oğuzhan boş konuşma.
V K N işte.
Bana dedim ya. Sonra gelirim, hadi görüşürüz.
Dolduruyorum.
Düştüm lan.
Gözcü yerleştiriliyor.
Tatlı takoyu.
Oğlum. Salağa iki mermi atın ya.
Güm.
Oy taktiğe bak.
Düşman görüldü.
Tak.
otuz vurdum amına.
Bir düşman kaldı. Zavallının.
Oğuzhan ha.
Reyna mı? Main mi?
Jetlerin
Yeni main Reyna mı Dako?
Peki öyleyse.
Dermiş. Şaka.
Oğuzhan maçı on kill'den fazla vuramaz. Hadi.
Şaka.
Ne Oğuzhan var mısın?
Şaka şaka şaka, öyle bir şey yok.
Ne öyle bir şey yok oğlum, ben şey diyorum.
Şaka oğlum, öyle bir şey yok.
Hadi iddiaya giriyorum ben. Oğuzhan bu maç on kill'den fazla vuramaz.
Vurursam, vurursam ben götüm diye bağıracaksın yayında.
Vururum. Ne bağıracağım?
Ben götüm diye bağıracaksın.
Tamam.
Dolduruyorum.
Yayında hem de.
Bomba dostum yolda. Savunan başlangıcında biri var.
Herkes kill oynuyor. <laughs> Herkes kill oynuyor. <laughs> Sırf var ya bana kill aldırmamak için.
Spike yerinde. Tertemiz.
Adamını gördünüz mü?
Eren abi.
Ha, yavaş
Yerlerini göster.
Tamam aldık. İddiaya girdik de burada. Salın da adam vurak ya.
Oğuzhan salmıyor ki.
Lighting rolling. Yes, we have been toxic.
Bak gelmiş arkandan <laughs> trollüyor, spike atıyor ya.
Tarek gitti.
Tövbe estağfurullah.
Kör açacağım. Başlasanıza. Atıyorum körü. Attım.
Spike bende. Çanta yolda. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ee, var mı?
Gözlerini kapatalım.
Var.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Reis.
Solda elli iki vurdum.
Ya ya kur Spike sende. Spike sende. Kur. Spike sende.
Kuşta biri.
Ya şey alma diyeceksen oğlum niye var?
Harbiden oğlum ben.
Allah Allah.
Spike yerinde. Ne görecekler?
on canlı oyun oynuyor.
Nerede adam?
Ya sisi tarıyor ezber ya salak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum.
Bir düşman kaldı.
İşaretledim ama. Helal.
Eyvah eyvah.
Taktikleri olsa analiz edeceğim ama.
Ver şunu ki.
Hı? Bak Spike'ı ya. Ne diyorsun ya?
Adamlar eko değil, açıyorsun üstüne ya.
Ne ekosu ya abi? Allah Allah. Vurdum orada. Geldim sonra. Geldim kurdum. Dako.
Geldin kurdun bir daha gittin.
Ya abi.
Geldim kurdum.
Evet, doğru adam.
Bir selam verdim geldim ya. Dako.
Gözlerini kapatalım.
Açacaklar, bekle bekle. Çıkma çıkma.
seksen altı.
Bekle.
Vandal aldı.
Bir top mid.
Bir düşman kaldı.
Neredeydi o?
Smoke içinden çıktı.
Teknoloji becerikli ellerde can bulur. Ve el elden üstündür.
Phoenix Troll Rap.
Bunu alacak var mı?
Hiç atsana bana.
Ayıpsın ya, ben atarım Killjoy.
Ama sen de iste, sana şey atsın.
Atarım para bok.
Köşelere dikkat. Tarek gitti.
F F vermen lazım yoksa olsa on kilo bulacak.
Oğlum ben susturdunuz mu lan? Duymuyorum.
Hazır ol Emre.
Yo, ama onlar...
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Oğuzhan öldü.
Titriyecekler.
Öyle olsan öldü.
Oğuzhan öldü Rıza.
İnşallah öldü.
Bu zevk.
Sana siktim ben yaptım tamam.
Abi.
<laughs> Bana bekledin oğlum.
Sen çıkmasan mı?
Tamam.
Vuramadım ya. Heaven'da.
Aa boş.
Sağa dikkat.
Tam solunda Emre.
Aa gelsene.
Gel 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 A geldik.
Birazdan bağıracak ben götüm diye, ben o zaman göreceğim onu. Erdem.
Half H P Reis.
Gel, gel,
Ve sana bir şey söyleyeyim mi Erdem? YouTube'a atacağım bu videoyu.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk. At, at yalanını. Ne derler? At yalanı.
Half H P abi, half H P.
Ya, ne derler? At yalanı.
<laughs> Abi bir tane daha vurman lazım.
Ya sen dalga geçsene. At yalanı.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Bu oyun bu oyun alır.
Ya böyle adana gerek var.
Enti enti.
iki üç mermi.
Az önce.
Allah Allah. Adam hile.
Karşılarında beni
Vurdum ya ben adam.
Emre var ya. Şey ya. Omunu başka biri sandım. Şurayı tarif ettim bana. Bugün gösterdik.
Abi, abi, abi.
Benim Emre.
Gitti.
<laughs> Erdem şu an benim dediğim lafı yetiştiriyor.
Emre abi seni çağırıyor.
Bir dakika. Geliyorum.
Bir şey deneyecek orada, bekle bekle.
Gidelim.
Emre kaldırmışlar lan galiba.
Çekilin yolumdan.
Ne görecekler ki? Yok bir şey.
Var. Yaklaşalım.
Emre kaldırmışlar bugün.
Olabilir.
Eğlenmeye hazır mıyız? Geri sayım başladı. B'de düşman görüldü.
C T var.
Çevir çevir.
B başta söylesem.
Nasıl başlıyor adam, gördüm hatırladım onu.
Ya oğlum.
Düştü.
Görevin daha bitmedi. Çok acayip.
Ayakta kalan son oyuncu.
O adam yan yoldan
Kaldı iki kill.
<laughs> Ne yapıyorsun ben anlamadım.
Adam buradan kaçtı. Böyle nasıl
Kaçtı.
Emre kaldı iki kill.
Oğlum.
Hazır mısın?
Benden hızlı geldi adam.
Yüzleri kızarsın. Gözlerini kapatalım.
Spike bende.
Öldü.
Hadi bakayım. Düşman silindi.
Bizimkiler B'ye girmiş.
Dolduruyorum.
Ya koşarak vur istersen. Arkadaş ya kaldı bir kill Emre. Hazırlan.
on kill de al ya adamlar. F F Ya
Savunan başlangıcında biri var.
Gösterme.
Savunan başlangıcında biri var.
altmış dört Phoenix, kırk Omen.
Nasıl vuramadım ya?
Bir düşman kaldı.
Kaçınılmaz. Taktikleriniz suya düştü.
Oh.
Bakalım nasıl olacak?
Ne oldu abi?
Nice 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 nice.
Teçhizat lazım.
Nice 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 nice.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Olsun silah atamazsak adam vuramaz. <laughs> Easy game.
<laughs> Silah lazım.
Değil mi?
Atsana oğlum. Allah Allah ya. Sonra iki, sonra iki kill kalmış hadi.
Bir atet yer var.
<laughs> Yer var şunu salak mısın?
A W P olabilir ya.
Teşekkür ederim. Ne görecekler?
Buraya bomba lan ne yapıyor?
Kaçış yok.
Ya senin timingini ya.
Of. Short.
Çanta yolda.
<laughs> Adam zıpladı.
Çok pis timing yedik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Server oranı niye düşüyor ya?
Adama yüz altmış vurmuşum.
Benim mi düşüyor lan Samet? yüz on dört falan.
Bozukluk var.
Phoenix mi?
Aynen.
Şey mi var abi?
Müsait değil galiba yani abi. Spike bizim base abi. Adam bizim base olabilir.
Son otuz saniye.
Tecavüz kaçınılmaz bak.
Bir yere koşalım ya. beş kişi koşalım.
Telefonlarım ya.
A'ya beş kişi koşalım.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece.
Hemen atarım ultiyi.
Yeter herhalde ya.
Eko'yu zaten beş kişi koşalım.
Bunu alacak var mı?
Ben force'layım Emre.
Ben diğeri çekebiliyorum force'ladım.
Ben de force'ladım.
Şerif istiyor. Şerif atsana olsun.
Sağ ol.
Tamam şerif atarsam force'lamayayım.
Onun
Ben de şerif alayım. Çekemiyorum diğeri yoksa.
Emre abi Eko izliyor.
Araba geçiyor.
Hayda.
Tarek gitti.
Ya abi neye bekliyorsun beni ya?
Şunu bekliyor oğlum.
Sarmal bomba yolda.
Yüz vuruyorum adama, bir tane vuran yok.
seksen.
Sarmal bomba yolda.
Yani şu an şımardılar bak, görüyorsun değil mi?
İyileştiriyorum.
Bunlar hep rakibe gözdağı vermek.
Seda.
Biri öldü.
Daha var ya, alırız Erdem. Rahat ol.
Arka baksana sen, arka bak.
dokuz canım var. Geliyor galiba.
Ya.
Yine işaretledi ya.
Evet G G.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Sıkıştım ya, sıkıştırdım.
Buranda sana, sana bir bıçak. Anında alacağım bak hemen maç sonu. Amına koyayım tek atıyormuş şurada üçüne.
İlk geldi.
Elim ayağım titriyor.
Bir tanesi arkanda.
Elim ayağım sus oğlum, info vermeyin lan.
Alsın da kağıt ne olacak?
Manyak mısınız oğlum?
Aynen.
Eğer bela atarsan bıçak.
Diye.
Onu yapabilirim ya, o imkansız değil de.
Yok sen değil, ben ben. Sen de yaparsın. Dako, tamam mı Dako?
dokuz canlı bıçak almanız gerçekten çok motive ediciydi. Ben inanmıştım.
Bizi, bizi de inandırdı.
O zaman izle bak. Bak izle beş kill.
Ay kör kör. Beni işaretledi. Beni işaretledi.
Raze ultisine dikkat.
Ağzına sıç.
Gözlerini kapatın.
Ama bekleyin ultimi.
Vuramadım lan.
Ölme vakti.
Adama bak.
Titriyecekler.
Emre pozitif olduk.
Dolduruyorum.
Bir var bir tane. Manav.
Helal.
A W P var.
Sen daha Ben de işte, ben de işte.
Bir
Zaten dört mermi adam vuramaz.
Sola baktım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
E var ya.
Helal sana.
Emre bağırmaya hazır ol, tamam mı?
Reyna mi?
Emre.
Bir derin nefes
Avazın çıktığı kadar bağıracaksın Emre.
Xeo Reyna mi?
Main main.
Sensin bundan sonra.
Xeo.
Efendim. Ako.
Xeo drop me please.
Raze'de buradan orba aldırırız bence.
Avazın çıktığı kadar bağıracak değil mi bu? Emre.
Xeo drop me please. Thanks.
Ne görecekler?
Al, al orbu.
Var bu abisi.
Bence döneriz.
Adios.
Gireceğim mi? Girme. Heaven olabilir.
Kuruluyor.
Sağda sağ.
Dinlen.
Ya
Bir düşman kaldı.
Mid mid. Short, A short, A short.
Çok çok.
A short yakın.
Aç kapıyı, aç kapıyı vurun.
Kaçtı benden.
Aa, doğru. Ben biliyordum.
Yeni main Reyna Dako.
Bu yarının son turu.
Eğer olsan hızlı vuracaksan Reyna'yı Reyna'yı al tabii. Hangi Reyna'yı vurursa onu al bak. Değil mi Dako?
Aynen.
O, olsan bence abi Reyna vurmuyor da. Neyse.
Yine paraları çekeceğim.
<laughs> Anladım ben. Bağır şimdi Emre.
İlk defa yapıyorum ben sana.
Bağır şimdi Emre. Herkes seni dinliyor. Bağır. Bak chat seni bekliyor. Bağır hadi. Bağır. Emre bağırır mısın? Bağırsana. Söyledim mi lan Emre? Emre'ye. Erdem. YouTube açacağımı. Bağırtır bakayım şunu. Oğlum bağırsana. Tako böyle olmaz ya. İddiasına giriyor. Söz veriyor, sözünde durmuyor. Bak böyle olmaz. Tako.
Ne oldu lan?
Sözünde durmayan insanlar var.
Aa bir dakika, kaç kill diyor deme?
on kill diyordu. Biz almışız burada on dokuz kill.
Ay ya.
Sözünde durmayan insanlar var. Yazık.
Selamünaleyküm.
Vallahi yazık bak şimdi.
Ne?
Efendim abi.
Oğuzhan ne diyorsun?
Ne diyor abi?
Yazık.
Ne anlatıyor bu değişik?
Bağır bakayım Emre.
Niye bağırayım oğlum sen? İstediğim kill almadın ki.
Gür, gür sesi cemaline duyalım.
İstediğim kill almadım ki oğlum sen.
O on kill dedin, on dokuz kill aldık. Daha ne konuşuyorsun?
Ne oldu salak, ben yirmi dedim sana. <laughs>
Tamam canım.
On ondan üstü dedi.
Oğlum yayındayım bak, kayıt var.
Adam on dokuz vurdu. Bağır hadi. Yemiyor değil mi?
<laughs>
Yemiyor, yemiyor.
Seni dinliyoruz Emre, hadi bakayım.
Ne olacak bari şimdi?
Bağır oğlum.
Hadi. Söz verdim, bağır.
Ben
Bekliyoruz.
Abi, abi,
İddiaya giriyorum sana.
Oğlum kayıt var, kayıt elimizde. Yayındayız. Kayıt var, bağır.
Ne var?
Ha, ha, şu an herkes seni bekliyor. Onu bekliyor.
E- Erdem klibini aldı onun, merak etme. O, o lafı dediğin yerin klibini aldı Erdem.
<laughs> Çocuk musunuz ya? Bağırırız.
Bağır hadi bağır.
Bağırırız bir gün.
Bağırırız bir gün değil. Bağıracaksın şimdi hemen. Hadi.
Ne bağıracağım?
Bak chat seni bekliyor hadi. Ben götüm diyeceksin.
Ben götür.
Bağır.
Ben götür.
Bağır. Olmaz öyle.
Ömer öyle ya.
Kısık sesli olmaz.
Ya kim duyacak oğlum bağırınca? Sanki bir yerde duruyoruz ya.
Hı, durdurma oğlum, bağıracaksın.
Sanki kafedeyiz ya, bağıracağız.
Bak sesin yayına gür çıkacak. Bağır.
Karşılaşma bulundu.
Aferin.
I was just